Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz fiilde çatı. Çatı nedir? Fiillerin öznelerine ve nesnelerine göre, aldıkları konuma ve girdikleri biçime çatı denir. Yani fiillerin özneleri ve nesnelerine göre aldıkları konuma ve girdikleri biçime çatı denir. Uyarı var. Uyarıya bir bakalım. Uyarıda ne demiş? İsim soylu sözcüklerde çatı aramayacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? Genelde çatı fiilde olur. İsim soylu sözcük yüklemine direkt bakacaksınız. Yüklem isim midir, fiil midir? Eğer zaten isimse çatı aramayacaksınız. Fiilse çatı aranabilir. Örneğimize bakalım. Rüzgar çok şiddetliydi. Şiddetli yüklem. Şiddet isim olduğuna göre mastar eki alamayacağına göre bu örneğimizde çatı aranmaz. Şimdi dedik ya çatı öznesine ve nesnesine göre. Şimdi özne yüklem ilişkisine göre çatıyı bir ele alalım. Kendi arasında zaten bunlar ayrılıyor. Etken fiil. Etken fiil nedir? Öznesi bilinen fiillere etken fiil denir. Bu fiillerin gerçekleştirenleri ise gerçek özne, yani gerçek özne de açık özne ve gizli özne olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi bakalım. Öznesi bilinen demiş etken fiil. İnsan, insanın değerini bilmelidir. Bilmelidir yüklem. Bilen kim? İnsan. Öznemiz var mı? Var. Konuyu bir de onlarla görüşecektik. Görüşecektik yüklem. Kim? Biz. Ne demişiz? Öznesi bilinen fiillerdir. Burada iki örneğimizde de öznesi biliniyor. İşi yapan belli. Yani gerçek öznemiz. Devam edelim. Edilgen fiil. Edilgen fiiller neymiş? Gerçek özneleri belli olmayan fiillerdir. Bu fiiller özellikle gençler, özellikle bu fiiller yüklemlerine L, N ekleri getirilerek yapılır. Uyarı demişiz. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde iş yapan belli değildir gençler. Diğer etken fiilde işi yapan belliydi, özne vardı ama edilgen fiilde işi kimin yaptığı belli değildir, tamam mı? Örneklere bakalım. Pazar yerinde siyah bir deri çanta bulundu. Bulundu yüklem. Bulunmak fiil, yani çatı arayabiliriz. Çatıyı neyde aramıyorduk? İsimlerde aramıyorduk. Bulan kim? Bulunan ne daha doğrusu? Siyah deri bir çanta. Özne. Özne var ama buradaki deri çantayı bulan kim?
İşlemi yapan kim? İşlemi gerçekleştiren kim? Belli değil. Sadece deri çanta bulunmuş ama işi yapan belli değil. Aradığınız adam son olarak otogarda görülmüş. Görülmüş yüklem, görünen kim? Aradığımız adam. Değil mi? Ama bu adamı gören kim? Özne var. Ama bu adamı gören kim? Gören yok. Görünmek zaten fiil olduğu için çatı arayabiliriz gençler. Tatil edildi. Yüklemimiz. Bakalım öznesi belli mi? İşi yapan var mı? Tatil edildi. Edildi yüklem. Edilen ne? Okul. Peki okullar kendi kendine mi tatil ediliyor? Kendi kendi tatil edilemediği göre bir işi yapan, burada işi gerçekleştiren özne belli mi? Belli değil. Sadece okullar tatil edilmiş. Bu yüzden bu da edilgen çatı. Ne demiştik? Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerde işi yapan belli değildir. Kim tarafından yapıldığı belli değil. Bakalım diğer çatı işteş fiiller. Birden çok öznenin, bakın gençler, karşılıklı ya da birlikte gerçekleştirdiği fiillerdir. Peki bu da mesela işteş çatı yükleminde ş ünsüzünü göreceksiniz. Bu ış da olabilir, iş de olabilir, uç da olabilir, üç de olabilir. Bu cümlenin akışına bağlıdır, tamam mı? Şeyi göreceksiniz fiilinde, yükleminde. Aynı zamanda bir karşılıklı bir iş yapılacak, bir de birlikte. Bunları unutmuyorsunuz. Kuşlar gökyüzüne doğru uçuştu. Uçuştu yüklem, tamam mı? Yani fiil, çatı arayabiliriz. Buradaki ş ünsüzünü görüyor musunuz? Ş ünsüzü var. Uçuştu. Uçuşan kim? Ya da uçuşan ne daha doğrusu? Kuşlar, değil mi? Özne. Kuşlar işi birlikte mi yapıyor? Evet, kuşlar işi birlikte yapıyor. Uçuşma eylemini birlikte yapıyorlar. Ne demiştik işte birlikte ve karşılıklı. Odadaki telefonun başına üşüştüler. Yine şey ünsüzü var ama karşılıklı mı ya da birlikte mi gerçekleşiyor? Odadaki telefonun başına üşüşüyor. Değil mi? Birlikte. Bakalım, diyelim ki adamlar tokalaştı. Yine tokalaşmak yüklem, şey ünsüzünü görüyorsunuz. Peki tokalaşma karşılıklı mı yapılıyor? Evet, karşılıklı yapılıyor. Neymiş işteş fiiller? Yükleminde şey ünsüzünü göreceksiniz gençler. Aynı zaman bir işi ya karşılıklı yapacaklar ya da birlikte. Tamam. Şimdi diğer çatımız dönüşlü fiiller.
Dönüşlü fiiller neymiş bakalım. Bu tür fiillerde fiili yapan özne yaptığı işten yine kendisi etkilenir. Yani hem iş yapacak hem de yaptığı işten kendisi etkilenecek. Aynı zamanda gençler dikkat edin. Dikkat edin. Yine fiili <clears throat> LN ünsüzü alacak. LN ünsüzü peki hangi çatı alıyordu? Aynı zamanda edilgen çatısında da LN ünsüzü vardı. Zaten notta vereceğim birazdan size. Bu da yükleminde LN ünsüzü alıyor. Ama aradaki fark gerçek özne var. Aynı zamanda yaptığı işten yine kendisi etkileniyor. Edilgen çatıda ne vardı? Gerçek özne yoktu. İşi yapan belli değildi. Tamam mı? Burada hemfikiriz. Şimdi bakalım. Tayfun'un ölümüne çok üzüldüm. Yüklemine bakıyoruz. Üzülmek fiil, yani çatı arayabiliriz. Peki LN ünsüzü var mı? Var. Peki üzüldüm yüklem. Üzülen kim? Ben. Aynı zamanda üzülme işini yapan, aynı zamanda üzülmeden yani eylemden etkilenen kişi aynı kişi değil mi? Aynı kişi değil mi? Yarışlarda senin birinci olmana sevindik. Sevindik yine yükleminde L, N ünsüzü var. Tamam mı? Ya etkendir, edilgendir pardon gençler. Ya edilgendir ya da dönüşlüdür. Ama yaptığı işten hem işi kendisi yapıyor hem de yaptığı işten kendisi etkileniyorsa bu dönüşlüydü. Sevindik yüklem, sevinen kim? Biz değil mi? Hem işi yapıyorlar hem de yaptığı işten etkileniyor. Çünkü sevinme işlemi kendileri tarafından yapılıyor. Ayşe saçını geçelim bu örnek. Bu örnekte sıkıntı var. Kızlar süslendi. Süslendi yüklem. Yine yüklemde N ve L ünsüzüne bakacaktınız. Bir işi hem kendisi yapıp hem de yaptığı işten etkilenen kişi aynı kişi mi? Süslendi yüklem, süslenen kim? Kızlar. Aynı işi yapıyor. Süsleme eylemini, süsleme işinden yine kendisi etkileniyor. Değil mi? O zaman bu da dönüşlü. Genç kız camın önünden çekil. Çekildi yüklem, çekilen kim? Özne, genç kız. Yüklemde LN ünsüzü var. Çekilme işlemi hem işi yapan, belli gençler, hem işi yapan hem de işten etkilenen kişi. Çekilme işini genç kız yapıyor. Başkası mı yapıyor? Hayır. Dönüşlü. Şimdi nota bakalım gençler. Not. Edilgen ve dönüşlü çatılı fiiller. Fiillerde çatı konusunda en çok karıştırılan iki konudur. İkisinde de yükleminde LN ünsüzü var. Ancak edilgen çatılı fiillerde özne belli değil gençler. Kimin yaptığı belli değil. Yani sözlü özne. Dönüşlü çatılı fiilde ise gerçek özne vardır. Aynı zamanda yaptığı işten etkilenen kişi vardır. Yaptığı işten etkilenen. Tamam mı? Bakalım.
Kadın telaşla etrafa bakındı. Yükleminde LN ünsüzü var, değil mi? Ya dönüşlüdür ya edilgendir. Peki nasıl ayırt edecektiniz? Ya işi hem kendisi yapacak hem de yaptığı işten kendisi etkilenecek, değil mi? Bakın yüklem bakım işlemi kim yapıyor? Kadın yapıyor, değil mi? Başkası yapmıyor. Peki yaptığı işten yine kendisi etkilenmiyor mu? Etkileniyor. Okulun bahçesi hemencecik temizlendi. Temizlendi. Yükleminde LN ünsüzü var, değil mi? Temizlendi yüklem. Temizlenen ne? Okulun bahçesi. Peki bu okulun bahçesi özne. Şuraya yazalım hemen. Özne. Peki okulun bahçesi kendi kendine mi temizliyor? Yoksa başka birileri mi var? Tamam mı? Bu da edilgen. Şu aşağıdaki örneğe bakalım. Bulaşıklar yıkandı. Yıkandı yüklem. Yıkanan ne? Bulaşıklar özne, değil mi? Öznesini bulduk. Yükleminde L, N, ünsüzü var. Değil mi? Ama bu bulaşıklar kendi kendine mi yıkanıyor? Yok. O zaman bu da edilgen. Şimdi gençler neydi? Öznesine göre etken, değil mi? Edilgen, dönüşlü, işteş. Tam dörde ayırıyor. Şimdi nesnesine göre, nesne yüklem ilişkisine göre, öznesine göre hallettik. Şimdi nesne yüklem ilişkisine göre bir bakalım neymiş? Geçişli. Geçişli fiiller nedir arkadaşlar? Nesne varsa, tamam mı? Yüklemine bak, geçişli fiillerde neyi kimi sorusunu ya da neyi kimi ne sorusuna cevap veriyorsa yüklemi geçişli. Baktınız anlamadınız. Nesneyi bulamadınız ya da nesnenin ne olduğunu bilmiyorsunuz. Tamam mı? Yüklem olan fiilin başına onu getirin. Tamam mı? Onu getirdiğin zaman oluyorsa bilin ki orada bir geçişli fiil. Geçişli fiil var. Bakalım çocuk yeni alınan vazoyu kırdı. Önce bir bakalım. Kırdı yüklem. Kıran kim? Çocuk. Özne. Neyi kırdı? Yeni alınan vazoyu. Nesneyi bulduk. Baktınız nesneyi bilmiyorsunuz, anlamıyorsunuz ya da bulamıyorsunuz. Yüklemin önüne onu getirin. Onu kırdı. Onu kırdı. Oldu mu? Oldu. O zaman bu geçişli. Yarın sabah arabayı yıkadım. Yıkadım yüklem. Yıkayan kim? Ben. Ne zaman? Yarın sabah zarf. Tümleci neyi yıkadım? Arabayı yıkadım. Nesnesini buldum. Baktım. Anlamadınız. Değil mi? Bilmiyorsunuz ya da nesneyi bulamadınız. Başına onu getirin. Onu yıkadım. Oldu mu? Oldu. Geçişli. Geçelim. Notumuz var. Önce bir notumuza bir bakalım. Kimi fiiller aslında geçişli olmasına karşın cümlede nesne kullanmayabilir. Dediğimiz gibi. Yolda uzun uzun süre pardon gençler, yolda uzun süre bekledik. Onu getirin. Yüklemi önüne onu getirin. Onu bekledik. Oldu mu? Oldu. Ona her zaman yazdım. Neyi yazdın? Onu yazdım. Mektup olabilir, yazı yazdım olabilir. Tamam mı? Geçiyoruz.
Şimdi diğeri neydi? Nesne yüklem ilişkisine geçişli, diğeri ise geçişsiz fiil. Neydi? Nesnesi yoksa gençler, nesne almayan fiillerdir. Neyi, kimi, ne sorularına cevap vermezler. Yüklemin başına onu sözcüğü getiremezsiniz. Bir bakalım. Dün gece çok ağladım yüklem. Ağlayan kim? Ben. Ne kadar ağladım? Miktar zarfı. Ne zaman ağladım? Dün gece zarfı. Onu ağladım. Oluyor mu? Olmuyor. Aynı zamanda cümlenin içerisinde nesne yok. Bebek 2 saat uyudu. Uyudu yüklem. Uyuyan kim? Bebek özne. Ne zaman uyudu? 2 saat. Zaman zarfı değil mi? Cümlenin içerisinde nesne yok. Ya da nesneyi bulamadınız. Cümlenin başı yüklemin önüne onu getirin. Onu uyudu. Oluyor mu? Olmuyor. Yani bu da geçişsiz fiildir. Şimdi gençler, diğeri ise buraya tam olmamış ama sığdıramamışım. Geçişli, geçişsiz, oldurgan fiil. Tamam mı? Oldurgan fiil. Neymiş bir bakalım. Üçüncüsü oldurgan fiil. Geçişsiz fiillerin, bak gençler, geçişsiz fiillerin. Neydi geçişsiz fiil? Nesne almayan, neyi, kimi, ne sorularına cevap vermeyen fiillerdir. T, R, tır eklerinin eklenmesiyle geçişsiz fiili, gençler geçişsiz fiili geçişli yapacaksınız. Unutmayın. Buna da oldurgan diyoruz. Tamam, bakalım. Kafesteki kuşu şu R'yi getirmeyin. Neydi? R, T, D eklerini getirmeyin. Kafesteki kuş uçtu diyelim. Şu R'yi getirmeyelim. Uçtu yüklem, uçan kim? Kafesteki kuş. Özne oldu. Normalde cümle içerisinde nesne yok. Ne yapacağız? R, T, T eklerini getireceğiz yükleme. Uçurdu. Bakın gençler. Uçtu, uçurdu. Cümlenin anlamı nasıl değişiyor? Yüklem. Uçurdu yüklem. Kim? Uçuran kim? O. Neyi uçurdu? Kafesteki kuşu. Bakın. Nesne. Özneden nesneye dönüştü. Nesne. O T, R, T ekleri nesneye dönüştürdü. Tamam mı? Aynı zamanda yüklemin başına getirin. Onu uçurdu. Oluyor mu? Oluyor. Tamam. Diğerine bakalım. Hemşire felçli hastayı güldü. Güldü diyelim. Gülen kim? Tır tır eklerini getirmeyin bakalım. Normal. Güldü yüklem. Onu güldü. Oluyor mu? Olmuyor. Ya da güldü yüklem işlem yüklem. Dırdır eklerini çıkartın. Mesela cümleden, yüklemden çıkar. Güldü. Mesela güldü. Güldü yüklem, gülen kim? Hemşire oluyor. Oluyor mu? Olmuyor. Tekrar dırdır eklerini getirelim. Güldürdü. Güldürdü yüklem. Güldüren kim? Hemşire. Özne. Neyi güldürdü? Felçli hastayı. Nesne.
Ya da yükleminin önüne onu getirin. Onu güldürdü. Oluyor mu? Oluyor. Tamam mı? Devam edelim. Diğeri ise 4. Neydi? Geçişli, geçişsiz, oldurgan, aynı zamanda ettirgen. Ettirgen zaten gençler geçişli bir fiil. İşleri yok. R, T, tır ekleri getirerek derecesini arttırır. Yani hiçbir şey yok aslında. Geçişli bir fiile canları, keyifleri öyle istiyor. R, T, tır eklerini getirerek geçişlilik derecesini arttırmak istiyorlar. Bir bakalım. Zaten normalde içerisinde geçişli bir fiil. Aykut Bey pantolonlarını eşine şöyle yapalım. Tır eklerini çıkar. Ütüle. Ütüler yüklem. Ütüleyen kim? Aykut Bey. Ne ütüler? Pantolonun eşini. Tamam mı? Şurayı arkadaşlar düşelim. Pantolon neyine? Şuraya eşine. Neyini? Pantolonlarını nesne. Kime? Eşine dolaylı tümleç. Tır eklerini getirerek geçişlilik derecesini arttırır. Ütületir yüklem. Kim? Aykut Bey. Neyi? Pantolonlarını. Ya zaten geçişli. Neden geçişlik derecesini arttırmışlar anlamadım. Sıla kadına konağın bütün kapılarını silmiş diyelim. Silmiş. Tır eklerini çıkartın gençler. Silmiş yüklem. Silen kim? Sıla özne. Neyi silmiş? Konağın bütün kapılarını özne nesne. Zaten nesnesini almış. Tır tireki getirerek daha da geçişlik derecesini arttırmış. Tamam mı? Hiçbir şey yok gençler bunda. Ettirgen fiillerde genellikle gençler bu çok önemli. Bu çok önemli. Bu not önemli. Dikkat edin. Ettirgen fiillerde genellikle işi başkasına yaptırma anlamı vardır. Tamam mı? İşi başkasına yaptırma. Odayı kardeşine temizletti. Bakın tır tirekini almış mı? Almış. Tamam mı? Geçişi normalde ancak geçişlik derecesini arttırmak istemiş. Temizletti yüklem. Temizleten kim? O. Neyi? Odayı. Yani kendisi temizleme işi başkasına yani kardeşine yaptırıyor. Tamam mı? Bu da ettirgen fiil. Tamam mı gençler? Konumuz bu kadar. Bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.